Son gören tallar var ya, o tallardan ta bu yana şey çektim, azık çektim. Göktepe'de yol, yolda. Ahmet amcana gösterirsin. Şuraları şöyle çek, şuraları amca buraları tanıyabildin mi de. Kanlı beyni yuvabıymış dersin buralar dersin, bak bizim kışlalar dersin. Şey, de şu kayaları göster, çek, de karşıdaki kayaları çek. Kazım'a göster. Buralarda mı yaşadın sen de? <laughs> İmam Kazım'a. Sen buralarda mı yaşadın da? Ha, Karasan'ın yaylası bak karşıda bak karşıda.
Hı hı, tamam.
Sivri kayıyı orman bürünmüş. Sivri kayı orman bürünmesiydi. Orman kapatmış Sivri kayıyı. Sivri kayaya baksana ormanın içerisinde kalmış. Görünmüyor Sivri kayı.